Olay geçtiğimiz gün gece saatlerinde Borazanlar Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Y D isimli erkek şahıs ile N D isimli kadın sabaha karşı park halindeki bir araçtan plakayı sökerek çaldı. Ardından yine aynı mahallede bulunan başka bir aracı çalan şüpheliler çaldıkları plakayı bu araca takarak Bolu'dan ayrıldı. İhbar üzerine harekete geçen İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri yaptıkları çalışma sonucunda aracın Sakarya iline gittiğini tespit etti. Düzenlenen operasyonla çalıntı araç Sakarya'da ele geçirildi. Gözaltına alınan Y D ve N D Bolu'ya getirilerek emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Çalınan araçsa işlemlerinin ardından sahibine teslim edilecek. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Zübeyde, dökümü at.